Kalitesizlik seyredelim. <laughs> Efendim. Biliyorsunuz ki Assassin's Creed Valhalla. İlk gördüm, dedim ki adı Vallaha mı? <laughs> Yemin ediyorum ilk gördüm ve dedim ki adı Vallaha mı? Çünkü ilk okuyuşta direkt öyle okuyorsun. Vallaha diye okuyorsun kendisini. Fragmanı yayınlandı. Hadi bakalım, bir de birlikte bakalım. Ben zaten izledim, baktım. Bu arada fragmanda yine tabii ki de erkek oğlu erkek karakter kullanmışlar ama inşallah oyun içerisinde bir kadın görürüz diye ümit ediyorum. Araştırmamı yapamadım yayına hazırlanacağım için. Bakalım, göreceğiz, göreceğiz. Şuradan chat'i de açayım. Bekleyin. Bir de hep birlikte bir bakalım hadi. Türkçe dil desteği istiyorum ama yok. İlk açıklamalarda öyle bir şey gözükmüyor.
They are heartless.
Heartless kalpsiz değil mi ya?
Godless barbarians.
Ha. Sonra Allahsız <laughs> diyormuş. Godless.
They murder and kill blindly.
Görüntüler aşırı güzel bu arada.
They scar the lands of England. Lands they will never defend, never love. The time has come to speak to them in a language they will understand.
Hemen fragmandan gaza gelmeyin yalnız. Hemen gelmeyin. <laughs> Geldik bile, ben de çok geldim de.
Of. Ya sinematiklerde falan şöyle görsel görürsek kudururuz ki zaten hep birlikte.
Odin is with us!
Ragnar'a benziyor değil mi? Ben de Ragnar'a aşırı benzettim. Çok benziyor Ragnar'a. 2020'nin sonlarında çıkacak. Çıkacak. <laughs> Çok güzel gözüküyor değil mi? Dünkü çizimde Hidden Blade var mıydı? Yoktu sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yani kolunda herhangi bir detay göremedim gibi hatırlıyorum ben yayının sonunda. Çünkü ben bütün bir yayını baştan sona izledim. Yoktu değil mi? Yoktu, tamam, okey. Yoktu. Fragmandan sonra Hidden Blade'i koydular oraya demek ki. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Ben dün bu arada fragmanı izleyeceğiz zannediyordum. O yüzden böyle yayını pür dikkat, böyle gözlerimi artık pörtleterek falan izledim. Daha sonra sonlarına doğru anladım artık, dedim ki ha tamam, yani bugün şey yok. Bugün heyecanlandırma ve germe günü oldum direkt. <laughs> Çok güzel. Yani çok güzel gözüküyor. Fiyatı ne kadardan çıkacaktı? Kendisinin. Orijin şeye bakmak lazım. Ubisoft hesabına, ama benim Ubisoft hesabım şu anda burada kapalı. 269 lira mı? <clears throat> Assassin's Creed Valhalla. Valhalla. 250 en az. Ubisoft'un Türkiye'ye peki şey yaptığı doğru mu? Ayrı fiyat uyguladığı doğru mu?
269 mu? Bir şey söyleyeceğim. Bir de bunun kaç saatlik gameplay var ki Assassin's Creed oyunları biliyorsunuz yani böyle bir anda işte 23 saatlik gameplay ile bitmiyor ya da ne bileyim 30 saatlik gameplay ile de bitmiyor. Uzattıkça uzatabiliyorsun. <clears throat> Yani Assassin's Creed oyunları için yani dürüst konuşayım şimdi size, tabii ki de yani kiminize göre şu anda çok şey giderim Valorant ücretsiz onu oynarım falan diyorsunuz tabii ki de içinizden. Ama şöyle bir oyun için değeceğini düşünüyorum açıkçası o fiyata. Yani içine 150 saat gömer misin? Gömerim. Seve seve gömerim yani açıkçası. <clears throat> Hani onu da oynarsınız canım. Yani oynayana da bir şey <laughs> onu da oynar ama değer yani. Çünkü bu farklı bir tür artık yani. Farklı bir oyun kültürü. Ben oynayacağımı düşünüyorum. Oynayacağımı düşünüyorum. Bakalım inşallah. İnşallah. Bana ucuz bile geldi. Ben minimum. Bu arada gerçekten ben de minimum 400-450 civarlarında bekliyordum çıkışını. Eğer ki 269 liraysa gayet uygun fiyatı böyle bir oyun için. Ha ama şimdi mesela bunun ne çıkacak? Standart Edition'ı çıkacak, işte Platinum Edition'ı çıkacak, bilmem ne işte Mega Mega Edition'ı çıkacak. Oralara gittiği noktada muhakkak ki çok daha pahalı oluyordur. Ben şu anda göremiyorum önümde fiyatıyla alakalı bir şey ama. <clears throat>